Kazakistan'ın Hazar Denizi'ndeki liman kenti Aktau'da yaşayan albino kardeşler Asel ve Kamila her türlü zorluğa rağmen hayata tutunmaya çalışıyor. Annelerinin de desteğiyle mutluluk ve hayallerinin peşinden koşan iki Kazak kız kardeşin hikayeleri geliyor ekrana.
Gözleri Hazar Denizi mavisini, altın renkli saçları da güneşin parıltısını yansıtıyor. Yakınları ve akrabaları Asel ve Kamila kardeşleri Allah'ın altın kızları veya melek kızlar diye çağırıyor. Anneleri Ayman Hanımsa iki kızının on üç yıl arayla albino adı verilen genetik hastalıkla doğmalarına hiç aldırış etmiyor. Evlatlarından yüz çevirmeyen anne, bilakis ailece onları Allah'ın birer lütfu olarak kabul ediyor. Birleşmiş Milletler her yıl on üç Haziran'ı Uluslararası Albinizm Farkındalık Günü olarak adlandırıyor. T R T Astana ekibi de bu vesileyle albino kardeşlerden Kamila ve annesini ziyaret etti. Albino olan kız kardeşlerden küçüğü Kamila yedi yaşında ve birinci sınıfa gidiyor. Okuldan eve döndükten sonra evde iki yaşındaki erkek kardeşi Alan'a ablalık ediyor. Ders çalışmayı da ihmal etmeyen Kamila'nın en büyük hayali ise ablası Asel gibi tanınmış bir model olmak.
Я в первом классе.
Ben birinci sınıfta okuyorum.
У меня учительница Нуржамал Кайырбаевна.
Öğretmenimin adı Nur Cemal Kayırbayevna.
У меня много друзей, много мальчиков, много девочек.
Benim çok kız arkadaşlarım var. Hem erkek hem de kız dostlarım var okulda. En sevdiğim derslerim ise matematik, dünya bilgisi, alfabe ve Kazak dili.
Любимые предметы – это математика, познание мира, букварь, казахский язык.
Benim ablam var. Ben tıpkı onun gibi bir model olmak istiyorum.
У меня есть сестра. Я хочу, как она, модели, чтоб со мной любовались, любили.
Herkesin beni sevmesini ve beni beğenmelerini istiyorum. Benim Aktau'daki en sevdiğim yerler ise deniz, oyun alanı.
Я любимое место в Aktau.
Bu kadar.
Dünyadaki birçok albino gibi Kamila'nın da güneşli ve sıcak havalarla arası pek iyi değil. Bulutlu ve serin havalardaysa Kamila ve annesi birlikte deniz sahilinde gezmenin ve avluda oyun oynamanın tadını çıkarıyor.
Кезінде көбінесе үйде отырамыз күндіз.
Yazın gündüzleri genelde evde oturuyoruz.
Бес алтыда күннің сәулесі кеткен кезде шығып бастаймыз далаға.
beş altı gibi güneş batmaya başlayınca biz de dışarı çıkıyoruz.
Вот. А жалпы күнге жақпайды, күнге қарай алмайды, көзін аша алмайды.
Genel olarak güneşi sevmiyor. Güneşe bakamaz, gözlerini açamaz. Güneşe çıkarsa gözü şiddetle acımaya başlıyor.
Күнге шығатын болса, көзі ашып бастайды қатты, денесі қызарып бастайды.
Vücudu da kızarmaya başlar. Bundan dolayı yazın uzun kollu gömlek ve giysileri tercih ediyoruz.
Сондықтан жаздың кезінде ұзын жең киеміз, жеңіл рубашка, көйлек, кофта дегендей.
Şapka ve gözlük mutlaka olması gerek. Çünkü güneşte çok rahatsız oluyor.
Бас киім обязательно, очки обязательно, потому что күнге өте.
Ayman Hanım şu an başkent Astana'da üniversitede psikoloji okuyan büyük kızı Asel'i de aynı şefkat, gayret ve sabırla yetiştirdi. Altın kız Asel'in hayalleri annesi ve ailesinin destekleriyle gerçek oldu. Üniversiteyi kazanan Asel, ülkede moda ve reklam dünyasında tanınan biri haline geldi.